Merhabalar. Ekim ayının bu ilk günlerinde kovid on dokuz aşısı dışında bir aşı daha çok gündeme geldi. Grip aşısı. Ben de bu videoda grip aşısı ile ilgili en çok sorulan soruları cevaplamaya çalışacağım. Öncelikle grip aşısı neden bu kadar önemli? Çünkü pandemi öncesi dönemlerde, e, yılda yaklaşık beş milyon grip geçiren kişi görebiliyorduk. Ve beş yüz bine kadar ölüm, beş yüz bin kişinin ölümü, e, bile kaydedilmişti bu grip sezonlarında. Gerçekten çok ciddi rakamlar. Amerika'da on beş bin ile altmış beş bin kişinin yıllık grip sebebiyle hayatını kaybettiği belirtiliyor. E, iki bin on sekiz on dokuz grip sezonunda Amerika'da yine yapılan bir, e, araştırmada, e, hedeflenen popülasyonun yarısı aşılandığı halde yaklaşık dört milyon kişinin grip geçirmediği ve yaklaşık dört bin beş bine kadar, e, yakın, e, kişinin, e, bu aşılanma sayesinde, e, hayatını kaybetmediği tespit edildi. Gerçekten çok ciddi rakamlar. Peki neden iki bin yirmi yılında grip vakaları daha az gözlendi? Çünkü pandemi vardı. Pandemiye bağlı kısıtlamalar vardı, önlemler vardı. Ee, okullara, iş yerlerine belki daha az gidiyorduk. Maskemizi, e, hep takıyorduk. E, ve kişisel temas azalmıştı. Sonuçta buna bağlı olarak da tabii ki grip, e, bulaşı da çok daha az, e, gerçekleşti. iki bin yirmi bir sezonu için beklenti nedir? Ama, e, bu yıl için maalesef çok olumlu şeyler, e, öngörülmüyor. Bir patlama bile gripte bekleniliyor. Çünkü neden? Özellikle, e, aşılanmanın artmasıyla birlikte, e, gündelik hayatımıza çoğu, e, ölçüde geri döndük. Kısıtlamalar, e, yok şu an. E, okullara, iş yerlerine düzenli gidiliyor ve maalesef ki maske takılma veya önlemlerde bir gevşeme de söz konusu. Dolayısıyla bu yıl çok sayıda grip vakasının gözleneceği söyleniyor. E, peki, e, kimler grip aşısı olabilir? E, altı ayın üzerindeki, e, herkes, e, grip aşısı olma, e, hakkına sahip olma, e, ihtimali var. Peki kimler, e, risk grubunda ve grip aşısının önerildiği popülasyon kimler? E, elli yaş üstü kişiler, e, gebeler ve gebe, e, kalmayı, e, planlayanlar, özellikle bunun, e, grip sezonuna denk düştüğü, düşeceği kişiler, e, bağışıklık sistemi baskılanmış kişiler, e, kronik akciğer, kalp dolaşım, e, sistemi, e, böbrek ve nörolojik hastalığı, e, olanlar, e, özellikle, e, huzurevi, bakım evi gibi yerlerde çalışanlar ve bu yerlerde yaşayanlar ve tabii ki bu kişilere, bu hastalara hizmet veren sağlık çalışanlarının grip aşısı olması, e, öneriliyor.
E, peki ne zaman olunmalı? E, grip aşısı olduktan sonra iki hafta içerisinde ideal antikor oluşumu e, meydana geldiğini varsayarsak e, bu Ekim ayı, Eylül sonu, Ekim başı bu dönemlerde olmak mantıklı e, gözüküyor. E, peki e, olmaya engel bir durum var mı? Grip aşısını kimler olamaz? Ee, özellikle e, ateşli bir hastalığı aktif olarak geçiriyor olanların o dönem için olması e, istenmiyor. Radyoterapi, kemoterapi alanlarında e, olması e, istenmiyor. Bunun dışında yumurta alerjisi olanlar, e, tavuk proteini, neomisin, e, formaldehit gibi maddelere karşı alerjisi olanların da olması sakıncalı. E, olası yan etkiler neler? İnaktif bir aşı olduğu için yine diğer inaktif aşılar gibi aşı yapılan kolda ağrı, halsizlik, kas ağrıları, belki ilk yirmi dört kırk sekiz saatte ateş, gribal belirtiler, bunlar e, kısa dönem e, etkiler arasında e, yer alıyor. E, peki e, hangi grip aşıları e, yapılıyor? E, iki tane şu an Türkiye'de uygulanan, e, uygulanması planlanan ve uygulanmaya bir kısmı başlanan grip aşısı var. Bunlar tetra aşılar, yani kuadrivalan aşılar. Her yıl bir önceki yıla göre e, grip vakalarına bakılıyor. E, hangi influenza virüsü alt tipine kar-, alt tipi daha çok gözüktüyse ona karşı e, aşı, aşı hazırlanıyor. E, bu yılda tetra, yani dörtlü bir hazırlık söz konusu. İki influenza ve iki influenza B alt tipine karşı e, hazırlanan e, bir aşı protokolü var. Bu tetra aşılar, e, birisi şu an eczanelerde ücretli olarak satılıyor. Diğeri de sanıyorum yakın zamanda e, S G K tarafından ödemeye alınacak ve e, muhtemelen reçete edildiği zaman e, temin e, edilebilecek.